O kadar karanlıksın ki şu an ışık arkadan vurduğu için.
Kahveyi çok sevdim ben.
Sen tatlıyı da sevdin.
Tatlıyı sevmedim. Bitsin diye yedim.
Yalan söylüyorsun.
Kalsın mı? Kalsın mı? Para ver.
Hayır, tabağı sıyırdın seni. Ekmek banacaksın.
Hı. Hı. Arkadaşlar, yediğimiz sandviçi gördünüz.
Sen konuş.
Yediğimiz sandviçi gördünüz. Evet, çok lezzetli bir sandviçti. Aşırı lezzetliydi. Yani uzun zamandır böyle lezzetli bir sandviç, hatta bir şey yememiştim. Tavuğu falan çok lezzetliydi. İçindeki turşu vardı, bir Alman turşusu diye, çok lezzetliydi. Red mayo vardı. O da çok uyumlu olmuş. Yani bayıldık ve o gördüğünüz iki parçanın birer birer yedik. Aşırı doyduk yani.
Gets kick.
Ekmek yiyelim. Burada da yine gürültü var. Biz şu an tiyatro izlemeye geldik. Geç Kalanlar adlı tiyatro izleyeceğiz. İlk defa tiyatroya geldik.
Biz geç kalmadık.
Ama biz erken geldik.
Hadi gidelim.
Ceyda Kasabalı. Arkadaşlar, Kültür Merkezi'nde bir gece geçirme adlı videomuza hoş geldiniz.
Evet, bugün bize izin verdi.
Eşim yürüsene.
Bize izin verdikleri için Denizli Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Şaka.
<laughs> Kaybolduk, salon arıyoruz.
Salon arıyor. Yukarıda herkes yukarı çıkıyor.
Ne?
Herkes yukarı çıkıyor.
Ama yukarısı 1 olur ki. Ay 0 olur. Eksi birinci katta olması gerekmiyor mu?
Bilmiyorum.
Şurası çok güzel gözüküyor.
Atam. Hey beklesene. Arkadaşlar gözükmüyoruz ama biz geldik.
Günaydın arkadaşlar. Spora gidiyorum. Derini alıp spora gideceğiz. Saat 9.
Günaydın. Günaydın. Saat şu an 9:50 ve biz <laughs> spora gidiyoruz.
Ben gitmiyorum.
Hayır, beraber gidiyoruz ya. Of. Benim <laughs> hal peki. Neyse, hava çok kötü ya.
Zero. Zorlanıyorsun galiba.
Feci bir yağmur yağıyor. Bizim sporumuz bitti.
Şuna bak, çok güzel.
Evet, biz de yapalım.
Yapalım.
İnsanları çekmeyeyim, şöyle göstereyim sadece.
Squash arkadaşlar. Hadi tamam. Hepinize merhaba.
Nasıl yağmur yağıyor.
Sporumuz sona erdi.
Şemsiye alırız değil mi biz?
Oha. Yağmura bakın. Neyse yürü.
Ya şimdi kapat.
Neyi?
Videoyu.
Abi nasıl bağırıyor görüyor musunuz? Kamerayı kapatmam için.
Yanımdan koşar mısın? Direkt arabaya binelim.
Nasıl bağırıyor görüyor musun?
<laughs> Kapat, çok yağmur ya.
Aa! Aşkım buraya yağmur gelmiyor ya.
Devam ediyoruz hemen. Telefonum çaldı.
Ne diyordum en son?
Acemi olduğumuz için.
Acemi olduğumuz için biraz acemi durduk işte. Ama yaptık yani arkadaşlar spor.
İyiydi, güzeldi. Hani ilk güne göre bence yine verimli geçirdik. Bir saat boyunca bir şeyler yaptık sürekli.
Evet. Ama biz salak olduğumuz için su almamışız.
<laughs>
Hiçbir şey yaramadı büyük ihtimal yaptığımız spor. Susuz kaldık burada.
Evet, kuruduk.
Kupkuruyuz şu an.
Kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Hı hı.
Sucuk var.
Arkadaşlar kahvaltı yapmaya geldik. Derin böyle bir şey yiyor. Seninkinin üstünde Ardan mı?
Bilmiyorum. <laughs> Ama bence değil sos.
Değil bence de.
Yaptığım gibi cam yapıp vereyim dedim. Ben kendim ondan kullanıyorum. Sen
Telif yiyeceğiz. Biz foruma geldik. Bu konu ilaç içmesini bekliyorum. Ne içiyorsun?
David içeceğim.
Ay. <laughs> Neyse.
Alışveriş merkezine geldik. Bir işimiz vardı. Onu hallettik. Şimdi bir işimiz vardı özel arkadaşlar.
Pek çok gizliymiş gibi bir işimiz var.
Çok özel. Babama yelek bakmak gibi bir özellikte. Şimdi çıkıyoruz.
Evet.
Benim gözlük aldım, gördüler mi?
Ben çektim.
Oha, karım her şeyi çekiyor. Şimdi çıkıyoruz, kahve içeriz herhalde. Benim eşofmanıma bakın. Seçtim.
Bakayım. İkimiz de aynı seçtik. Kaldık bakın.
Merhabalar.
Ay çok yakıştı. Bak.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Akşam oldu. Saat kaç?
Şimdi konuşmadan unuttun mu?
Saat 6:30.
Saat 6:30, biz hala oturuyoruz.
Ben neyin derdindeyim, gevşeklik
Dışarıdayız.
Dışarıdayız sabah 9'dan beri.
derdinde amına koyayım ya.
Kanka küfür etmezsen biplemek zorunda kalıyorum.
Özür dilerim, çok özür dilerim.
Butiğe geldik, Gizem Hanım'ın butiğine. Oturuyoruz. Butik kapanacak. Sonra yemek falan yiyeceğiz. Sonra okey oynayacağız. Sizi çekeriz arkadaşlar. İzlemede kalın. Bye.
Bruno'yu aldık. Yani şunlar var içinde.
Merhamet yok Uno'su. Gördüğünüz gibi egzantrik kartlar var. Artı 10 var falan.
Aynen.
Bunu oynuyoruz.
Değişik kartlar var.
Evet. Ben gözlüklüyüm.
Karıştırıyorsun. Karıştırması sırası bizde.
Videonuz şılık şılık. Aga durun.
Bunlar benim kartlarım da. Oyuna girmeyi bekliyordum. Elendim çünkü. Giremeden oyun bitti, kaldım böyle.
Telif yiyeceğiz.
Yok remix bu, yemeyiz.
Bu dünyanın en korkunç oyunu. Bir eli 40 dakika oynadık şakasız. <laughs> Burada yorumlara yazar mısınız? Gözlük nasıl oldu?
Gözlüğüm nasıl olmuş?
<laughs> Öyle yapma, düzgün dur.
Ay resmen Liko'sun ya.
Evet, yeğenime benzedim.
Vlogumuza devam et.
Aa, biz vlog çekiyoruz değil mi?
Bir şöyle etrafı çek.
Doğru. Hepinize merhaba.
Bugün pazar.
Bugün de buluştuk.
Aa, şu ağacı falan çek. Gel aynadan kendimiz. Şimdi kafamı göster. Hiçbir şey bilmiyorum. İpucunu açacağız.
Açıyorum.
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 Aa bak onda şey var. Lahana gibi bir şey.
Evet arkadaşlar.
Balkanlar vlog çekip YouTube'a atıyorum. Kardeşlerim.
Yazın biz de gidiyoruz.
Valla.
Üçümüz değil mi?
Hayır, kocalarımız da gelecek.
Üçümüz gidiyoruz. Biz üçümüz gidiyoruz ya. Üçümüz gidiyoruz.
Aşkım sen geleceğim, merak etme.
İnanmadım.
Videoyu editledik. Bugün pazartesi ama. Editledik işte ya. Sonunda da boş kalmış.
Kapatmayı unutmuşuz yine.
Sonuna bunu koyacağız. Ya izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şuradan abone olup, şuradan like atıp, şuradan yorum atıp, şuradan da kanala gidip, şuradan da zili açıp, şuradan da şey yapmayı unutmayın.
Zili açmayı unutmayın.